Evet, Minecraft'ta geleli aslında çok oldu ama bu çekiç olayını ben hiç denememiştim. Bugün onu bir deneyeceğim. Merak ettim. Acaba neler olacak? Ee, böyle köylüleri dizdim buraya. Bu köylülerden e, tek tek vura vura ilerleyeceğiz bakalım. Bir videoda görmüştüm ama oyun çok kasıyor. Niye bu kadar kasıyor anlamadım. Dur bakayım. Dur bir devam edelim bakalım. Şimdi de kasmasın. Heh, herhalde daha da kasmaz diyecektim ki daha çok kastı. Ne oluyor ki böyle anlamadım ben ya. Niye bu kadar kasıyor ya? Bu normalde hiç kasmazdı aslında da. Niyeyse böyle saçma sapan bir şey oluyor. Neyse. Şimdi bu köylüleri eee, tek tek ilerlemeyi deneyeceğiz. Şimdi bu nasıl kullanılıyor hiç bilmiyorum. Böyle internette zıplaya zıplaya gidiyorlardı. Onu deneyeceğim ben de. Ama bu kadar kasmasa oyun. Deneyeceğim işte. Çok kasıyor. Allah Allah. Neyse hadi bir deneyelim bakalım. Şöyle vurmamız gerekiyordu herhalde. Şöyle. Yo, bir şey olmadı da ne güzel ses çıktı. Çok güzeldi sesi. Bir daha deneyelim şöyle. Yo, zıplamıyor. Ben niye zıplamıyorum? O videoda adam zıplıyordu. Acaba Bedrock versiyonunda zıplamıyor mu? Yoksa o mod mu indirmişti acaba? Bir dakika, aslında anlamadım. Niye öyle? Özel bir büyüsü mü var acaba? Vur, vuramadım. Şöyle tekrar deneyelim. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım bakalım. Acaba o yüzden mi olmuyor? Şöyle biraz zıpladım gibi sanki de. O kadar değil. Şu rüzgar şeyiyle mi acaba yükseltmem lazım kendimi ya? Yo, onunla alakası yok ki aslında. Nasıl bir olayı var anlamadım. Niye ben zıplayamıyorum? Evet, internetten baktım biraz nasıl yapıldığına ve e, bir özel bir büyü varmış, onunla yapılıyormuş. Şimdi onu deneyeceğim. O büyüyü kullanarak deneyeceğim. Başlayalım. Şimdi bu köylüleri buraya dizdim. E, bu sefer zıplayacağız. Bir dakika. Bu yanlış büyü mü? Anlamadım, dur. Evet, bu yanlış büyü. Öbür büyüyü basmamız lazım. Bu daha çok vuruyor herhalde. Bu rüzgar patlaması olan büyü yukarı çıkarıyor. Heh, şunu diyordum işte. Çok güzel bir şey olmuş bu ya. Valla bu çok eğlenceli bir şey de işte. Hani böyle çok fazla canlının olduğu bir alanı bulamazsın. Mesela ben çiftliğim varsa sırf bunu kullanarak yaparım. Çok eğlenceli bir şey ya. Ha, düştüm, dur bir dakika.
Şöyle. Bir de bu son güncellemede Pale Garden diye başka bir biyom gelmişti. O biyom da çok saçma yani. Onun da bir eleştiri videosunu çekeceğim. Eleştiri videosu değil aslında. Hani ne denir ki ona? Ee, inceleme videosu mu ne? O tarz bir şey çekeceğim. Ama şimdi böyle olmuyor ki. İlla üstünden atlamam gerekiyormuş. Belki ilk onu yüklerim. Hatta bu video sonraya ertelenebilir. Çünkü bu video biraz böyle eğlencesine gereksiz çektiğim bir video oldu. Şöyle şunu da kıralım. Sen de gel bakayım. Şöyle iki tane daha koyalım. Şuna tamam. Küçük olanlara yapılmıyor ya. Küçük olanlar çok çabuk kaçıyor, hızlı koşuyor. Şöyle koyalım birkaç tane daha şöyle. Gel buraya. Tamam. Bir sürü şöyle köylü koyalım ya. Başlayalım. Ya üf, küçük olanlar böyle çok zor vurması. Sana vuralım. Tamam. Şöyle neyse ya. Bir yandan gıcık işte de. Ya bilgisayarda çok kolay olur. Ne oldu? Bu ne lan, daha yeni geliyor. Allah Allah, bunlar niye gelmiyor? Hadi. Ha, daha yeni gel. Oo, feci kastı. Tamam, düzeldi. Ya öf, yani yanlış büyüyle.
Hayatta kalma moduna deneyecektim ama şimdi aşağı düşerim falan, hiç uğraşasım gelmez. Zaten aynı şey yani, fark yok. Şöyle olmadı ya. Lan nereye gidiyorsunuz? Benden mi kaçıyor bunlar ya? Vuramıyorum ya. Gıcık gıcık bir tane tutturamadım.
Ya tamam, bu sefer tutturalım şöyle. Heh tamam, bak güzel tuttu bu sefer. Bir daha lan ya. Gıcık gıcık bir şey ya. Ama bence güzel silahlardan bir tanesi. Yani Minecraft'ta zaten uzun zamandan sonra yeni bir silah gerekiyordu. Ya keşke böyle mesela o filmden böyle patates fırlatıcı falan da ekleseler. O çok güzel bir şey ya. Filmde vardı herhalde patates fırlatıcı. Şöyle. Şöyle. Filmi daha izlemedim ama zaten çıkmadı daha. Fragmanında da yok da herhalde şeyde vardı. Bu bir tane D L C yayınladıydı Minecraft. Filme özel şeyler olan. Orada patates fırlatıcı vardı. Yani demek ki filmde de patates fırlatıcı diye bir silah olacak. Ya güzel olsun, kullanırız yani. Hem zararsız. Niyeyse diyorlar ki yok Minecraft'ta biz silah eklemeyeceğiz falan filan. Hani böyle ta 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 böyle bir şey atabilen bir şey olsaydı Minecraft'ta çok güzel olurdu ya. Bilmiyorum, çok da gerek var mı öyle bir şeye? Neyse. Ya bu kadardı bu video. Şöyle birkaç tane daha izleyelim. Bu kadar. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bu kadar.
Crazy kids all like the bitch dresser. Let 'em in, let 'em in, let 'em in. Crazy.
Kids all like the bitches dresser. Let 'em in, let 'em in, let 'em in.